Herkese selamlar. Ben Caner Aydaş. Hepinize keyifli bir hafta temenni ediyorum. Sevdiklerinizle beraber sağlıklı, sıhhatli bir hafta temenni ediyorum. Evet, otuz yedinci hafta Spor Toto tahminleriyle karşınızdayım. Umarım kazançlı bir hafta olur. Spor Toto'da da on beşi bilen biz oluruz. Öncelikli olarak kanalımızın, e, mottosunu söylüyorum. İyiliğe destek ol. Evet, bundan sonra bu kelimeyi çok duyacaksınız. YouTube katıl bölümünde eğitime destek ya da kanala destek adında on beş T L'lik bir bölüm var. Dileyenler oradan bana destek olabilir ve kanalımın tüm geliriyle öğrenci okutma hayalimi, ki okutuyorum şu anda Türk Eğitim Vakfı vasıtasıyla. Siz de bu hayali daha çok öğrenciye destek olmam için, e, yardımcı olabilirsiniz. Eğer gönlünüzden kopuyorsa on beş T L aylık herhalde hiçbirimizi fakir yapmaz diye düşünüyorum on beş T L. Ayrıca iddaa ile ilgiliyseniz de yine YouTube katıl bölümünde ideal bölümü var. Oraya girip oradan sohbet grubuna dahil olabilirsiniz ve bizlerle sohbet edebilirsiniz. Paylaştığım kuponları görebilirsiniz. Özellikle Cuma günü dokuzda dokuz gibi çok muhteşem bir, e, kupon ya da maç kazanma şeyimiz oldu ki kuponlarımız da tuttu. üç kuponumuz bir de tekli. Cumartesi pazarda yine basketbol ve futbolda yine hafta içinde kazanmaya çalışıyoruz. Daha yüksek oranlarla, daha güzel oranlarla ve kupon olarak da yine paylaşımlarımı sadece YouTube katılda görebilirsiniz. Euroleague'de, Euro Cup'ta, N B A'de tahminlerimi de yine YouTube katıl bölümünde fazlasıyla görebilirsiniz. Ama yok, ben iddaa ile ilgili değilim ama kanalınıza destek olmak istiyorum derseniz de kanala destek bölümü var. Dediğim gibi sadece on beş T L, yani şu anda belki birçoğumuzun içtiği ki s-, e, zararlı bir sigaranın, e, yarı parası diyelim. <laughs> Normal şartlarda çok yüksek bedeller değil. E, ben de bu vasıtayla eğitime destek olma hayalimi sizlerin de desteğiyle fazlasıyla gerçekleştireyim. Bir öğrenci değil, iki öğrenci değil, on öğrenci okutalım. E, malum bir elin nesi var, iki elin sesi var misali. Dayanışmayla bu işler çok daha kolay. Sizler de biliyorsunuz. Zaten proje sadece benim. Ama aslında projenin asıl sahipleri de benim destekçilerim. Bana destek veren sevgili dostlar. Çünkü sizler destek olmasanız ben de buradan öğrenci okutamam. Bunu da gayet iyi biliyorum. Şimdiden destek olan herkese teşekkür ederim. Daha önceden gelip destek olan, üye olan hem, e, iddaa ile ilgili bölüme hem kanala destek bölümüne destek olan tüm dostlarıma da sevgilerimi ve saygılarımı iletiyorum. Gerçekten öğrenciler, öğrenci kardeşlerimiz adına ben de sizlere büyük minnettarlık duyuyorum. Hepinizden Allah razı olsun diyelim ve, e, umarım daha çok, e, paranız olur ve E, Allah daha çok versin diyelim, yani öyle diyelim. Hepinize şimdiden dediğim gibi teşekkür ederim. Like atmadıysanız bir like ile başlayalım. Şöyle sağlı sollu birer like atalım ve hemen e, maçlarımıza başlayalım. İlk mücadele Antalyaspor Alanyaspor mücadelesini, bir Akdeniz derbisi. Keyifli bir maç olmasını bekliyorum. Özellikle Antalyaspor Ersun Hoca ile beraber şey Alanyaspor tabii eski takımı baktığımız zaman e, yenilmek istemeyecektir Alanyaspor'u kendi sahasında. Daha doğrusu Alanyaspor Antalyaspor'a yenilmek istemeyecektir. Ersun Hoca deplasmanda Antalyaspor'dan puan almak isteyecektir. Keyifli bir mücadele olmasını bekliyorum. E, belki bol gollü bir mücadele olabilir. E, şu anda kağıt üstünde baktığımız zaman sanki e, Antalyaspor'un daha önde olduğunu görebiliriz. Bu rekabette olmayabilir ama e, günün sonunda kendi sahasında oynaması, Nuri Hoca'nın özellikle son mücadelede puan alması, son haftalarda biraz daha formda olması ki Alanyaspor Fenerbahçe'ye yenilip daha sonra e, Giresunspor'la berabere kalmıştı. Ben burada önce beraberlik diyorum, sonra da Antalyaspor'un yenilmeyeceğini düşünüyorum. Galatasaray Kayserispor mücadelesi hala like at, at, atmadıysanız çok geç değil. Tam şurada durdurabilir ve böyle en güzelinden, en yakışıklısından bir like atabilirsiniz. Kanalın büyümesi, benim daha çok öğrenci okutmam için daha çok kişiye ulaşmam sizin sadece on beş saniye ya da iki saniye, beş saniye neyse artık bir like atmanıza bakıyor. Bunu gayet iyi biliyorsunuz. Hepinize teşekkür ederim. Galatasaray Kayserispor, tabii Galatasaray e, aslında çok iyi giderken biraz bana göre e, gereksiz konulara girdi. E, bunlar da nedir? Hakemlerdir, federasyondur. Aslında takım gayet iyi gidiyor. Hiç takımın e, motivasyonunu bozmaya gerek yok. E, bence bunların biraz dışında kalıyor olması lazım Galatasaray Spor Kulübü'nün. Çünkü inanılmaz bir avantaja sahip Fenerbahçe'nin de Beşiktaş'ın da önünde en güzeli, daha güzeli belki de Galatasaray'ın en yakın rakibini deplasmanda ilk maçta üç sıfır yeniyor olması, ikinci maçta eğer puan puan olursa sizin rakibiniz yani Fenerbahçe sizi en az dört sıfır işte, e, gibi bir skorla yenmeli veya dört farkla yenmeli ki ikili avarajı eline geçirsin. E, bu da çok büyük bir avantaj. Bu anlamda bence Galatasaray'ın saha içinde kalıyor olması lazım. En azından yönetimin bazı tuzaklara düşmüyor olması lazım. Bu nacizane benim fikrim. Diğer tarafta Kayserispor evet iyi bir takım ama e, bir de Galatasaray'ın şöyle bir dezavantajı var. Şubat'tan beri oynadığı resmi maç sayısı gerçekten çok az. Oyuncular maç ritmi yakalayamıyorlar. Böyle bir sıkıntı var. Bu da takım tabii ki takımın genel performansına yansıyor. Ama yine de Kayserispor'u kendi sahasında yenmesini bekliyorum. Sürpriz çıkar mı bu mücadelede? Çok zor. Ben Galatasaray'ın bu mücadelede açıkçası tek geçmeyi düşünüyorum. Burada da şöyle bir bahis önermiştik diyelim. Evet gelelim. Daha doğrusu bahis derken işte toto anlamında. Eğer yok ya ben yine de bir beraberlik burada bir sürpriz çıkabilir derseniz bütçenize varsa sıfırı işaretleyin ama bence bu maçta yapmayalım derim.
Gelelim bir diğer mücadele, Adana Demirspor Kasımpaşa mücadelesi. Yine ligimizde e, çok keyifli bir maç olacağını düşündüğüm bir mücadele. Kasımpaşa yeni teknik direktörüyle üst sıralara bakalım çıkabilecek mi? Birazcık düşme potasının üstüne çıktılar ve aldıkları son galibiyetle beraber ama tabii ki henüz daha bitmedi. Ala, e, Adana Demirspor kendi sahasında etkili oynayan takımlardan bir tanesi. Burada biri atarsak yanına bir beraberlik e, acaba nasıl olur diye sorarsanız bence her ihtimale karşı yanına da bir sıfıra eklemekte fayda görüyorum. Adana Demirspor'un kendi sahasında yenilmeyeceğini düşünüyorum ama az önce bahsettiğim gibi yine de her ihtimale karşı, yani Galatasaray maçı kadar e, bu maçta güvenmiyorum. Adana Demirspor'un da sağ solu belli olmuyor. O yüzden yanına bir sıfırı da ekleyelim derim açıkçası. Bir sonraki mücadele İstanbulspor Başakşehir mücadelesi. Başakşehir'de tabii Galatasaray'ı eledikten sonra e, bakalım bundan sonra oynayacağı Sivas maçı ve bu maçla beraber alacağı skorlar da önemli. Sivasspor karşısında da iyi oynadığını söyleyelim Başakşehir'in. Tabii Emre Hoca'nın ceza alması büyük bir sıkıntı. Emre Hoca'nın da artık biraz daha saha dışında daha e, olgun hareketler tırnak içinde söylüyorum yapmasında fayda var. Her maçta mutlaka tartışılan bir Emre Hoca izliyoruz. Sayın Emre Belözoğlu'nu biraz daha sakin olmaya, biraz daha saha içine odaklanmaya açıkçası birçok zaman radyoda davet etmiştim. Buradan da edeyim. Evet, iyi bir hoca, kaliteli bir hoca. Belki Türkiye'de gelecekte çok büyük işler yapacak bir hoca ama bence yine söylediğim gibi biraz sinirlerine hakim olmalı. İstanbulspor'un son şansları burada önce iki derim, sonra da maksimum bütçenize göre bir sıfırı da değerlendirebilirsiniz. Yine bu mücadelede ben bir sürpriz beklemiyorum sevgili dostlar. Fenerbahçe Ankaragücü mücadelesi tabii yine e, özellikle Fenerbahçe için çok çok kritik bir mücadele. Çünkü e, bu maçı e, bir şekilde kazanıp yine sonuna kadar şampiyonluk potasında olmak isteyecek. Ama çok da kolay bir mücadele değil. Sebebi de açıkçası Ankaragücü'nün e, son haftalardaki form durumu ama tabii Fenerbahçe kendi sahasında, kendi seyircisi önünde ne olursa olsun, hangi takım olursa olsun bence favoridir. Büyük takımlar için hepsi için geçerli bu. E, favoridir ve burada hata yapmayacağını düşünüyorum. Burada ben sıfır ya da ikiye yönelmeyeceğim. E, Fenerbahçe'nin kazanmasını bekliyorum. Bir diğer mücadele Giresunspor Sivasspor mücadelesi yine gerçekten kağıt üstünde sıkıntılı bir mücadele. Aslında sıkıntı da birazcık neyden kaynaklanıyor diye sorarsanız Giresunspor'dan kaynaklanıyor. Çünkü küme düşme potasında ve E, hani işleri de hiç de kolay değil diye düşünüyorum. Burada açıkçası e, Giresunspor'un sahasında puan alması gerekiyor ama Sivasspor'da çok kolay bir lokma değil. Ben önce bir sıfırı yanıma alacağım sevgili dostlar. Sonra da e, iki de benim için garantidir. Sivasspor'un deplasmanda yenilmesi benim için büyük sürpriz olur. Ne kadar da Giresunspor e, gerçekten can havliyle oynasa da puana da ihtiyacı olsa da Sivasspor'un daha iyi takım olduğunu düşünüyorum kadro kalitesi anlamında. Ve burada en kötü berabere kalırlar. Yenilmeleri benim için büyük sürpriz olur diyelim. Hala like atmadıysanız <clears throat> bir like atarsanız çok çok mutlu olurum. Evet, geçelim bir sonraki mücadele. Trabzonspor Beşiktaş mücadelesi, bir derbi. Bu maçın skorunu da yorumlar kısmında e, doğru tahmin etmenizi isteyeceğim. Eğer kazanan olursa e, onunla alakalı bir sürprizim olur. Skoru doğru bilen dinleyicilerimiz haftaya radyoda yine böyle bir tahmin yaparız. Tabii yine zor bir mücadele. Beşiktaş istim üstünde, Trabzonspor Kasımpaşa mağlubiyeti sonrasında yeni teknik direktörünü arıyor. Eğer anlaşırlarsa Sergen Hoca'yla bir e, anlaşma imzalamayı düşünüyorlar ama bakalım bu maç öncesi e, Trabzonspor'da bir teknik direktör değişikliği olacak mı? Tabii kırılgan bir yapıda Trabzonspor şu anda da zor günler yaşıyor. Bence bütçeniz varsa bu mücadeleyi kapatın. Ben her ne kadar sıfır ikiden yana tercih kullanmayı kendi bütçeme göre uygun bulsam da yine Trabzonspor kazanırsa da çok sürpriz olmayacak. Nihayetinde sonucu belli olmayan bir derbi. Sadece şu andaki form durumlarına göre bir yorumda bulunabiliriz, bir tercihte bulunabiliriz. Onun da sıfır iki olması makul gibi gözüküyor. Ama yine belirtiyorum, bütçeniz varsa lütfen burada biri de yanına alın. Schalke Hertha Berlin mücadelesi yine kritik bir mücadele. Özellikle e, hem Schalke için hem de Hertha Berlin için kritik bir mücadele. Çünkü iki takım da düşme potasında ve Bundesliga iki için gün sayıyorlar ama bakalım nasıl olacak bilmiyorum. Kağıt üstünde Schalke daha formda gözüküyor. Daha son haftalarda aldığı galibiyetlerle beraber en azından düşmeme hayali kurmaya başladı. Hala like attı, atmadıysanız bence çok geç <laughs> kalmadınız. Bir like atarsanız mutlu olurum diyelim. Ya açıkçası Schalke'nin kendi sahasında, kendi seyircisi önünde kazanmaya daha yakın taraf olduğunu düşünüyorum. Ee, ama burada da yine her ihtimale karşı Hertha Berlin'in de can derdinde olduğunu düşünürsek sanki bir sıfır makul gibi gözüküyor. Ama bütçem yok derseniz de ilk tercihim Schalke'nin kazanmasından yana. Çünkü Hertha Berlin Schalke'nin üstünde ve Schalke daha formda şu anda, onu söyleyelim. Hertha Berlin'de de teknik direktör değişikliği oldu. Bakalım bu değişiklik skorlara yansıyacak mı? Rennes, Reims mücadelesi. Rennes Lyon'a mağlup oldu. Reims yine iyi oynadığı bir mücadelede. Aslında uzun zamandır iyi oynuyor ama e, neredeyse yirmi iki yirmi üç maç sonra e, kaybettiler. Ama yine de iyi bir takım olduğunu düşünüyorum Reims'in yeni teknik direktörüyle beraber e, ki Football Manager oynayan bir vatandaşımız diyelim ya da bir vatandaş oradan teknik direktörlük lisans alıyor ve sonra da teknik direktör oluyor. Ondan sonra da Reims'in e, namağlup serisi başladı. Ta ki iki hafta öncesine kadar mağlup olmamışlardı. Harika bir seri. Küme düşme potasında olan bir takımı ki Aston Villa'da böyle İngiltere'de benzer bir e, durumda yedinciliğe kadar çıkardı. Avrupa hayali kurmaya başladılar. Çok da e, gerçekten takdir edilecek bir şey. Ama tabii Rennes'in kadrosunun daha iyi olduğunu düşünüyorum. Eğer sakatlar iyileşirse burada bir bir sıfır e, denenebilir. Ama iyileşmezse Rennes'de bur-, buradaki maçta, bunda bu daha doğrusu bu maçta bir sürpriz aranabilir. E, özellikle Rennes'in sakatlarının dönüp dönmemesi bu maçta belirleyici bir unsur. Ama ben bazılarının dönebileceğini düşünerekten açıkçası bu mücadelede bir ve sıfırı yanıma aldım. Reims de en kötü buradan bir puan almak isteyecektir diye düşünüyorum. Paris'ten Lens mücadelesi tabii lider takipçisiyle oynuyor. Çok kolay bir mücadele değil. Paris deplasmanda kazandı ve bir nefes aldı. Ama yine de e, şu anda en yakın takipçisiyle oynuyor. Tabii e, baktığımız zaman e, kağıt üstünde Paris'in e, daha iyi bir takım olduğunu söyleyebiliriz ama Lens de hiç de kolay bir lokma değil. Bunu da özellikle söylemek istiyorum. Sebebi de içeride dışarıda iyi oynamaya çalışan bir takım. Yine bol gol atıp az gol yiyen bir takımdan bahsediyoruz. E, bakalım bu mücadelede nasıl bir performans sergileyecekler. Son maçlarında yine e, Paris'e göre e, daha formda olduğunu söyleyebiliriz. Gerçi hani e, evet daha formda olduğunu söyleyebiliriz rahatlıkla. dört galibiyet, bir beraberlik aldılar. Paris'in iki mağlubiyeti var son beş maçta. Eğer burada bir darbe vururlarsa açıkçası şampiyonluk hayali kurabilirler ama çok da kolay değil. E, burada önceliğim bir olacak sevgili dostlar. Sonra da eğer bir sürpriz arayacaksam iki olarak ararım. sıfır değil. E, ama dediğim gibi burada ben Paris'in hata yapmayacağını ve bu işe son noktaya koyacağını düşünüyorum. Kendi sahasında hani en yakın taki-, takipçisini yenip artık zirvede rahat bir nefes alacaktır diye düşünüyorum. Buraya tek geçeceğim ama başka bir alternatifim, e, ya da alternatif var mı diye sorarsanız dediğim gibi ben bu maçta yine sürpriz aramak isterim.
Auxerre Nantes mücadelesi yine kritik bir mücadele. Özellikle Auxerre için, e, hani olmazsa olmaz maçlardan bir tanesi. Aslında, e, baktığımız zaman mazisi olan bir takım Auxerre tabii. E, diğer tarafta ama bu sene iyi bir performans bence ortaya koymuyorlar. E, bakalım ligin tabii ki daha devamı var ama, e, hani ligde kalmama, e, veya kalma arasında gidip gelen bir takım, bir istikrarlı performansı yok. Nantes'ın da benzer bir performansı var. Onlar da yine ligde kalmak için büyük bir çaba sarf ediyorlar. Aslında iki takım için de hani altı puanlık maç derler ya, gerçekten altı puanlık bir maç. E, Auxerre'in sahasında hata yapmasını beklemiyorum desem de Nantes'ı da çok yabana atmayalım. Yine bütçemiz varsa bu maçta her sonuç, e, çıkar diye düşünüyorum. Sebebi de iki takımın da düşme potasında olması. Belki önceliğim sıfır olabilir, bazı kuponlarda yer alabilir ama Auxerre de yenerse çok şaşırmayacağım. Nantes da yenerse daha iyi kadrosuyla şaşırmayacağım diyorum. Ve burada bütçeniz varsa bu mücadeleyi kapatmanızda fayda görüyorum sevgili dostlar. Hala like atmadıysanız o zaman artık bir atın, yani artık video bitmek <laughs> üzere, bir like atarsanız mutlu olurum. Evet, Everton Fulham mücadelesi. Everton Manchester'a kaybetti ve ilk şutunu yetmiş sekizinci dakikada attı. Umarım giderler bu ligden, artık biz de Premier Lig'de Everton'ı izlemeyiz. Yani bu kadar harcama yapıp bu kadar başarısız bir takım olamaz. E, yıllardır aynı şekilde belki alt lige düşerlerse biraz da para kazanırlar. Hem düşerken hem çıkarken. Belki biraz daha iyi olurlar ama sahalarında tabii mutlak surede, surette kazanmaları gereken bir mücadele. Fulham'ın herhangi bir Avrupa iddiası yok gördüğüm ve anladığım kadarıyla. Bu hafta da kendi sahasında ligin iddiasız takımlarından, daha doğrusu iddiasız demeyeyim, kötü takımlarından Bournemouth'a kaybettiler. Ben bu maçta da Everton'ın daha iyi kadrosunun olduğunu düşünerekten önce bir diyeceğim. Bu maçta sertlik ortaya koyabilirler, bir kenetlenebilirler. Yeni teknik direktörlüğün yönetiminde artık kazanmalarını bekliyorum. O maç bu maç mı? Bence bu maç kazanırlar. Gelelim. Evet, video da bayağı uzun oldu ama sonuna kadar izleyin. Güzel bilgiler var. Nottingham Forest, e, Manchester United mücadelesi yine aslında ligden düşmesini istemediğim bir takım Nottingham Forest ama bu sene bakalım, e, kalacaklarını düşünüyorum. Büyük bir sürpriz olmazsa yine de, e, biraz daha dikkatli olmalarında fayda var. Şu anda on sekizinci sırada ve, e, biraz maç kazanmaya ihtiyaçları var. Son beş mücadelede sadece bir beraberlik, beraberlikleri var. Ligin en kötü performans sergileyen üç takımından bir tanesi. Bir tanesi Crystal Palace, e, diğeri Leicester City ve diğeri de Southampton. Bir diğeri de Nottingham Forest.
Diğer tarafta e, Manchester United inişli çıkışlı bir grafik sergiliyor ama son Manchester e, Everton maçında çok net bir galibiyet aldılar. altı yedi gol kaçırdılar. Beceriksizler ve bizim üst <laughs> bahsimizi de yediler. E, Manchester United eşittir pişmanlıktır diye sosyal mesajda vereyim. Hazır buradayken yine söyleyeyim, videoyu buraya kadar belki izlemeyen dinleyicilerimiz vardır. Yeni açan dinleyicilerimiz olabilir. İyiliğe destek ol e, mottom. Bundan sonra bunu birçok yayında söyleyeceğim. YouTube katıldan e, kanalıma destek veya e, katıldaki e, diğer üyeliklerden faydalanıp öğrenci okutma çabama destek olabilirsiniz. E, sizlerin de desteğiyle inşallah sadece iki öğrenci değil on öğrenci okuturuz ve toplumumuza, insanlarımıza, gençlerimize bir yatırım yaparız. Ben bunun için büyük fedakarlık e, e, gösterdiğimi düşünüyorum. E, neden diye sorarsanız hayatımdan vakitler harcayıp bu videolara hazırlanıyorum, çekiyorum, kaydediyorum, işte S E O'sunu yapıyorum, paylaşıyorum sağda solda, çocuklarımdan vakit harcıyorum ki e, ben okurken en azından gençliğimde, çocuk, e, çocukluğumda zorlandım bazı konularda. En azından şu anda imkanım varken e, gençlerimize yardımcı olayım. E, çünkü hiçbir şey e, eğitim kadar bence bu hayatta önemli değil. Özellikle kendi ülkemizdeki gençlerimizin, çocuklarımızın, imkanı olmayan e, başarılı çocuklarımızın okuyor olması lazım. Buna bizlerin de bir sosyal sorumluluk olarak destek oluyor olması lazım. Hazır fırsatımız, imkanımız varken kendi harçlıklarımızdan çok küçük bedeller ödeyerekten sizler de destek olabilirsiniz diyelim. Geçelim. Ee, burada iki olmasını bekliyorum diyorum ve geçiyorum. Athletic Bilbao kendisi için kazanmak zorunda. Manchester United eğer kazanamazsa artık o hocayı da lütfen ilk uçakla Hollanda'ya göndersinler dedik ve noktayı koyduk. Yeter artık. Yani Nottingham Forest'ta deplasmanda yesin, yensinler yani. Kimse kusura bakmasın. Athletic Bilbao, bak çok sinirlendim gerçekten. Bilbao Sociedad <laughs> mücadelesi gerçekten çok keyifli ve zorlu bir mücadele. Keyfi e, iki takım arasındaki rekabet üst düzeyde. E, zorluğu da şu: Bilbao da Avrupa'ya katılmak istiyor. Sociedad Şampiyonlar Ligi potasından düşmek istemiyor. Haliyle e, bu anlamda keyifli bir maç olmasını bekliyorum. Kendi sahasında da iyi oynayan bir Bilbao var. Ve daha önce de kendi sahasında Sociedad'a büyük zorluklar çıkaran bir Bilbao var. Ben burada bilmiyorum sizin düşünceniz ne şekilde ama e, burada bir ve sıfırın dışına çıkarsa bence çok büyük sürpriz olur. E, ben Bilbao'nun kendi sahasında, kendi seyircisi önünde agresif futboluyla, tempolu futboluyla Sociedad'a büyük zorluk çıkaracağını düşünüyorum ve e, kazanmaya da yakın taraf olduğunu düşünüyorum. bir ve sıfır tercihim olacak. iki olursa benim için çok büyük sürpriz olur. Barcelona Getafe, hani yorumluyum mu bilmiyorum ama kağıt üstünde tabii Barcelona'nın çok favori, açık favori olduğu bir mücadele. Kazanır, kazanamazsa çok büyük sürpriz olur. E, tabii Getafe düşme potasında, haliyle onlar için bir puan çok çok önemli. Direneceklerdir ama bence hedef maç bu değil Getafe için. Burada enerji tabii ki puan alırlarsa tadından yenmez ama alamazlarsa da dünyanın sonu olmadığını düşünüyorum. Çünkü kendi kalibresinde bir takım değil Barcelona. Rakipleri değil. E, ama puan alırlarsa çok büyük sürpriz olur. Burada yine herhangi bir risk e, görmüyorum kendi açımdan ve Barcelona'nın deplasmanda kazanmasını bekliyorum diyelim. Ee, en azından çıkarken bir like atarsınız bazılarınız için diyelim. Peki hepinize çok teşekkür ederim sevgili dostlar. Sağlıklı, sıhhatli, sevdiklerinizle beraber güzel bir hafta temenni ediyorum. Ve kanalıma destek olmaz, olmak isterseniz YouTube katıldaki üyelikleri incelemenizi rica ediyorum. Hepinize dediğim gibi sevdiklerinizle beraber sağlıklı, sıhhatli bir hafta diliyorum. Hoşça kalın.